Herkese benden merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz gibi rulo pasta yaptım ama nerede yaptım? Kendi mutfağımda değil, gelinimin mutfağında yaptım. Benim mutfağım dağılmasın dedim. Evet, rulo pastamızın kreması için 2,5 su bardağı süt, 1 su bardağı şekerin yarısını koydum. Tenceremi ocağa aldım. Karıştırıyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı margarin koyuyorum. Şimdi subyemizi hazırlayalım. 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şekerin yarısını bırakmıştık subyemiz için. O şekerimizi de koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi 2 tane yumurta kırıyoruz ve tel çırpıcıyla bu üçlemeyi güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra ocakta kaynayan süt, yağ ve şeker üçlemesini alıp kepçe kepçe üzerine dökerekten subyemizin kesilmemesi için bir işlem yapıyoruz. Ve şimdi artık subyemizi tenceremize alabiliriz. Karıştırarak tabii ki alacağız ve ocağımıza tekrar alıp karıştıra karıştıra pişireceğiz. Kremamız hazırdır. Pastacı kreması bu şekilde olacak. Bu çok güzel bir krema. Bazıları soğuduktan sonra krem şanti koyuyorlar. Ben krem şanti koymuyorum. Krem şanti konulduğu zaman pastaya yayması daha kolay oluyor aslında ama krem şantiyi ben pek sevmem. Şimdi pandispanyasını yapalım. 3 tane yumurta, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ve vanilyasını koyuyorum ve mikserle yumurtalar köpürene kadar karıştırıyorum. 2-3 dakika yeterli olacaktır. Karıştırdıktan sonra da 1 su bardağı unum var. 1 su bardağından hatta bir parmak eksik unum var. Ve 1 çay kaşığı da kabartma tozu koyuyorum. Unumu koyuyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozu koyuyorum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Hamurumu eşit bir şekilde yağlı kağıdın üzerine yayacağım ve 175 derecelik fırında 12 dakika pişireceğim. Evet, tepsimi de tezgaha böyle 2 defa vurdum. 12 dakikanın sonunda kontrolümü yapıyorum. Başka bir yağlı kağıtla pandispanyamı çeviriyorum. Şimdi üzerine biraz su damlatıyorum. Nemlenerek yağlı kağıdın daha kolay çıkması için. Bu şekilde çok kolay çıkıyor. Şimdi artık soğuyan kremamı pandispanyama yayıyorum eşit bir şekilde.
Ve muz parçalarını koyuyorum. Muzu ikiye bölerek koydum. Bu şekilde yaptım ben. Evet. Yağlı kağıt yardımıyla rulo haline getirdim. Şimdi burada süsleme sanatı giriyor devreye. Ama Seyhan Yalçın bu konuda çok başarılı değil. Siz benden eminim çok daha güzel süsleyebilirsiniz. Evet, bugün gelinimin mutfağında, deplasmandayım yani. Bu şekilde bir rulo pasta yaptım. Yapacaklara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.